Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yanımda Bilge var. Benim çok yakın bir e, kuzenim, arkadaşım, e, dostum, kardeşim, her şeyim. <laughs> Ve şu anda çok komik gözüküyor. Çünkü gözümüz kapalı bir resim challenge yapacağız. E, e, ve kalemlerimizi gösterelim. Ben siyah Faber-Castell bir keçeli kalem aldım.
Ben de mavi.
Bilge de mavi keçeli kalem almış. E, önce çizeceğimiz şey arkadaşlar, güneş diye karar verdik. Bence önce güneş çizelim. O zaman bir, iki, üç.
Ay. İki, üç. Kapay.
Kapat.
Kapattım Allah'ım.
Dur, burnuna kadar kapat gel.
Ben görmüyorum ki zaten.
Tamam hadi bir, iki, üç.
İki, üç başla. Şunu takayım şöyle. Ee, doğru mu çizdim?
Vallahi ben şu an kendimden hiç emin değilim.
Bir dakika ya. Bir dakika.
Ben bitirdim, açıyorum.
Nasıl ya?
Bitirdim. Basbayağı bitirdim arkadaşlar.
Tamam, ben de açıyorum.
Oo. <laughs> Hmm, evet.
Ben ama bir şey söyleyeyim mi?
Bu bir dakika, tamam söyle. Bu benimki. Bu da Bilge'ninki.
Ay, kiminki sence daha güzel oldu?
Bence benimki ya da seninki. Ama bence ikisi de kötü olmuş arkadaşlar.
Ben. Yani tekrardan.
Hayır, şimdi güneş çizmiyoruz. Şu an ne çizeceğimize de Bilge karar versin ama çok zor olmasın. Mesela yıldız olabilir.
Ay çok zor olmasın ne ya? Yıldız mı? Yıl ee, ne yapalım?
Ay dede olabilir.
Ay dedi. <laughs> Ne çizsek?
Ya da beşgen olabilir.
Beşgen. <laughs> Beşgen çok zor. O zaman hayır, bence bir tane halı çizelim.
Saat çizelim.
Minik bir halı.
Ama halı da zaten çok basit. Bence halı çizmeyelim. Çünkü bir kare yapıyorsun, bitiyor.
Evet, o zaman şey yapalım mı? Bence ne yapalım? Hmm, nasıl desem?
Bebek puseti yapalım.
Saçma bebek, bu nasıl yapalım onu?
<laughs> Ben yaparım da gözüm kapalı.
Ya ben bir daha takabilir miyim şunu? Kahküllerim çok çirkin gözüküyor.
Tamam, bence şey yapalım arkadaşlar. Kedi yapalım.
Olabilir.
O zaman gözümüzü kapatalım.
Kedi. E, ama kedi çok zor.
O zaman mikrofon yapalım.
Tamam hadi.
üç, iki, bir.
İki, bir. Kapa. Mikrofon muydu?
Hı hı.
Doğru suç mu?
Mikrofon, mikrofon.
Mikrofon. <laughs> Doğru mu yapıyorum ben ya? Şöyle bir tane yuvarlak. Bitti.
Benim de bitti.
<laughs> Yanlış yapmışım. Bence hepsini en son gösterelim mi?
Hayır, sıra sıra gösteriyoruz. Öyle bir şey olmaz.
Bu aynen.
Mikrofon benimki. Bu da Bilge'ninki.
Allah'ım bu ne? <laughs> Ya şu, şu çok komik ya. Kakül.
Şimdi ne <laughs> çizelim? Bence şimdi de saat çizelim. Şu saatten çizelim. Saat alıyorum.
Ama o saati bir önümüze alalım yani.
Bence önce bir bakalım arkadaşlar.
Şimdi tamam, o saat bir bakalım ama bir koyar mısın?
Ama arkadaşlar da görsün. Neyse arkadaşlar.
Aynen gördüm. Şimdi.
Şurada dursun ama gözümüzü kapatacağız tabii ki.
Ah, tamam. Ya çok zor bu ya. Neyse tamam kapattık. Sen de kapat çabuk.
Kapatıyorum.
Tamam kapattık. Ee, ne saat? Şöyle ilk önce bacak.
Şöyle.
Yalnız ben bu saate bir kere daha deneyimim var. O yüzden iyi çizersem hiç şaşma.
on iki diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu Allah! <laughs> Ne oldu ya? Şöyle. Bir tane de şöyle bir şey. Bir tane de şöyle bir şey. Ben açıyorum. Benimki bitti. Seninki bitti mi?
Bitmek üzere. Bitti.
Bitti.
<gasps>
Ya şaka yapıyorsun.
Çok güzel çizmişiz ikimiz de.
Yani evet, güzel olmuş gibi. Çevir aynen.
Bilge ben sen.
Şimdi bu bununki.
<laughs> Ee, seninki de bu benimki.
Evet. Aynen.
Bence güzel olmuş. Küçük, ben küçük yaptım. Bu da Bilge'ninki.
Bir de saati tekrar gösterelim mi?
Ha, saatimiz de bu.
Şöyle.
Böyle bir saat. Şimdi de bence ne çizelim arkadaşlar? Kelebek çizelim.
Ya tamam, hadi hadi ver.
Hadi başlıyoruz.
bir, iki, üç kapa.
iki, üç. Bir dakika şunu takayım. Yalnız bir dakika, burnuna kadar burnu nerede?
Kapattım, burnumu geçti. Ben nasıl nefes alacağım?
Öyle yapacak bir şey yok.
Tamam tamam kapattım. Burnum nefes alamıyor da. Şimdi ne yapalım? Tamam ben bittim.
Ben de açıyorum.
Ya hayır, benimki olmamış, bu ne? <laughs>
Vallahi ben bunları bir kere daha çizmiştim. O yüzden dedim kelebek çizelim diye.
Ama sen o zaman haksızlık yapıyorsun.
E, tamam sen seç çizelim, fark etmez benim için.
Allah Allah. Bak bunlar o zaman iki kere çizmiş. Şimdi bana haksızlık olmuyor mu?
Tamam o zaman sen seç çizdiğinden, çizebileceğinden.
Allah'ım ya. İyi tamam, şimdi seçiyorum. Şimdi bir tane yılbaşı ağacı çizeceğiz. Hadi bakayım.
O tamam, çok iyiyim onda.
Sen çizdin mi?
Neyi?
Yılbaşı ağacını.
Hayır ama e, bir kere kendim çizmiştim. Kendim çizmiştim ama ben çok iyi çiziyorum.
Uyduracağım. Uyduracağım şimdi. Hmm.
Ama burnunu da kapat. Ben kapatacağım seninki.
Ya nefes alamıyorum ama tamam böyle.
Ama bak ben kapatıyorum.
Vallahi göremiyorum. Vallahi göremiyorum bak.
Tamam.
Şimdi ne yapacaktık? Şimdi
Bir kere daha çizmişliğim var, söyleyeyim.
şöyle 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 şöyle. Burnum nefes alamıyor, tamam. Burnum nefes al. Allah, burnum nefes. Ne yapacağım?
<laughs>
Burnum nefes alamıyor.
Valla ben bir şeyler yapmaya çalıştım.
Sen açtın değil mi gözünü?
Ya.
Yalan söyleme, benimki bitti zaten. Bitti benimki.
Ben bilmiyorum.
Bitti benimki. Ben bittim. Ya sen bakıyorsun ya. Bak bu bakıyor bakıyor.
<laughs>
Bak bak yorumlara yazacaksınız yorumlar açıldığında.
Hayır.
Bu bakıyor.
Hayır.
Bakıyor bakıyor bakıyor. Bakıyor.
Yine çizelim. Hadi yine çizelim.
Tamam hadi bakayım yine çizelim.
Ne çizeceğiz?
Ne çizeceğiz?
Kedi çizelim. Ben kediyim.
Ee, ben de iyi değilim, o çok zor.
<laughs>
Hem bu yazmıyor. Yazmamış bu.
Kalem çizelim.
Yazmıyor. Kalem çizelim tamam. Kalem yazmıyor ya.
Kalem çizelim. Kapat gözünü ama.
Kalem çiziyorum. İlk defa kalem çizeceğim. Vay canına. Şimdi nasıl olacak? İlk önce bir şöyle bir sivrilik. Uzatalım sivriliği. Şöyle sonra öyle. Ucuna da bir tane şöyle yapalım. Silginin şeyi. Sonra ucunu şöyle boyayalım.
Vallahi ben çizdiğimden şu an hiç emin değilim.
Ben de emin değilim. Eskiden böyle sarı kalemler oluyor ya böyle çizgili.
<laughs>
Onlardan yapmaya çalışıyorum.
Ha, ben de.
Onlardan yapmaya çalışıyorum. Da ucu. Oldu benimki. Ben bittim.
Ben de.
Ne yazmışsın? <laughs>
Kalem Lena yazdım.
Kalemlerine nedir ya?
<laughs> Göstereyim kalemleri.
Kalemleri.
Evet arkadaşlar, şu kalem benim.
Benim o.
Benim. Mavi.
Ya.
Mavi Bilge'nin. Bilge'nin kitabı.
Pembe. <laughs> Roket gibi.
<laughs> Roket çizelim.
Roket gibi olmuş.
Roketle kalemle aynı zaten. Bir fark yok ki.
Yani tamam çizelim. Benim için sıkıntı yok.
üç, iki, bir.
Bir. Başla. Roket nasıl olacak ya?
Ben kalemi yaptığım gibi bir taktik uygulayacağım.
Şöyle. Roket. Şöyle. Da camı. Şöyle. Ve sonra şöyle bir uçuş ve şöyle. Tamam. Bitti benimki.
Benimki de bitti. Oo, çok güzel çizmişsin.
Sen daha güzel çizmişsin.
Bunları nasıl yaptın? Arkadaşlar çok güzel çizmiş Bilge.
Ya ben ben bir detaylarını bir şey yaptım işte.
Şu benimki de
Aynen. Aslında seninki daha güzel gibi. Seninki daha güzel de.
şurasını ben hiç beğenmedim.
Bunlar neresi peki? Şu çizgiler, minik minik çizgiler.
Onlar da öyle uçuyor ve üf diye bir şey oluyor ya.
Üf, diye bir şey oluyor.
Onlardan. Şimdi panda çizelim.
Üf, ben vallahi yuvarlakları atacağım artık. Ne yapalım?
<laughs>
Güzel çizmem benim suçum değil.
Üç, iki, bir.
İki, bir. Panda nasıl çizeceğiz ya? Sen de Lena.
Ben vallahi yuvarlakları uyduracağım.
Yuvarlak uydur. Tam tam. Ha, çizdiğim yerden devam edeceğim. Çizdiğim yeri yuvarlak yapacağım.
Evet, ben de öyle yapmaya çalışıyorum.
Yaptım. Şimdi minik bir ayak. Tam bitirdiğim yerde minik bir ayak.
En iyisi şu gözlerini boyayayım da daha kolay olur.
Diğer bitirdiğim yerde minik bir ayak. Sonra diğer bitirdiğim yerde bir minik ayak. Diğer bitirdiğim yerde bir minik ayak. Kulak kesin eşit ol, ol, olmadı. Ben bir düzelteyim gibi. Ee,
Pandalar ne yer ki? Yaprak yer değil mi?
bilmiyorum.
Hmm, eline bir yaprak yapmaya çalışıyorum. Benim bitti.
Çok kötü oldu ya. Kötü oldu galiba. Fareye mi benzedi? Ne oldu bu? Anlamadım.
Açalım mı?
Dur!
Bitmedim, tamam, ben açmıyorum.
Uf, uydurdum. İğrenç çizdim. Ee, peki şimdi ne yapsam? Bir tane de çubuk bambu yapayım bari.
Çubuk mu?
Aynen, bambu yerler ya.
Hmm.
Bambu yiyorlar. Ben açıyorum, bitti.
Ben de açtım.
Oha, ayıcık muhteşem olmuş.
Bence seninki daha güzel olmuş. Koalaya benzemiş.
Fareye benzemiş ya.
Hayır, koalaya benzemiş.
Fareye benzemiş.
Bakar mısınız? Çok güzel değil mi?
Fareye benzemiş.
Tam bir koala. Benimki de tam bir e, bilmiyorum, bir yaratık gibi.
<laughs> Ya bence benimki tam bir e, kötü oldu yani.
Elimdeki yaprağa bakın.
Tam bir fareye benzedi benimki ya.
Ben de bir pandayım. <laughs> Hayır.
Sen bakmadın değil mi? Eminsin.
Eminim.
Şimdi ne yapalım? Bence hmm,
Elimizi çizelim. Bence ismimizi yazalım. En güzel yazan kazansın.
tamam.
Bu da artık bence son olsun.
Ben el yazısıyla yazacağım ve unuttum bunu burada. Lena, bazılarının kapakları açık farkındaysan.
Ay. Biliyorum onu kapakları. üç, iki, üç, iki, bir.
Bu benimki miydi? Aynen galiba. iki, bir kapa. Şimdi ben el yazısıyla yazacağım. Ya da bir sürü şeyle yazarım.
Ben el yazısını çok bilmiyorum da bildiğim kadarıyla yapacağım. Ben de bir sürü yazıyla yazacağım. Çizgide nerede kaldıysam orada devam edeceğim.
Aynen, ben de öyle devam edeceğim. Sonra şuraya yanına.
Sonra büyük harfle. Bitti mi senin? Küçük harfle. Kalp.
Tamam.
Çiçek. Benim bitti.
Bitti, açtım ben.
Çiçeğe bak.
Oha! Lena!
Çiçeğe bak.
Oha Lena çok güzel yapmış. Ben de uydurdum. Benimki iğrenç olmuş.
<laughs> Çok güzel. Bak benim el yazım da bu. Ben e- ama el yazısı bilmiyorum ben.
Ben el yazısını hatırlıyorum ve şu saçlar iğrenç derecede çıkıyor benim kahkülüm normalde.
Gösterelim.
Şimdi şu Lena yazan ve bu da benimki şurada.
Bence bu daha güzel olmuş. Bu
Ama siz şu an tersten görüyorsunuz.
hayır. Biz tersten görüyoruz. Arkadaşlar bizden görüyor. <laughs>
Kameradan ters gözüküyor işte Lena ya. Biz düz görüyoruz. Arkadaşlar kameradan ters gözüküyor.
Hayır, biz ters görüyoruz. <laughs>
Arkadaşlar videomuzun bence sonuna gelmiş bulunmaktayız artık, değil mi Lena?
Evet, artık sonuna geldik ve pandayla bir <laughs> giriş yapacağız. Ay, çıkış yapacağız.
Görüşürüz. <laughs>
<laughs> Ben şu anda giriş yapmaktayım. O zaman arkadaşlar kendinize de dikkat edin.
Görüşürüz.
Videoya like atmayı, zil açmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı asla unutmuyoruz.
Zil açmayı. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Sizleri çok öpüyoruz. Görüşürüz.